Yamaç paraşütü yapmak isteyen pilotların uğrak noktası haline gelen Saruhanlı ilçesindeki Çınaroba Tepesi ilginç bir uçuşa sahne oldu. Saruhanlı'da yaşayan iki yamaç paraşütü pilotu Vedat Kartal ve Devran Hacı yanlarında getirdikleri tavla ile atlayış yaptı. Havada masa açıp tavla oynayan paraşütçüler yaşadıkları deneyimi aksiyon kamerasıyla kayıt altına aldı.
Üç, dört. İkisi de yok abi, ikisi de yok.
Sende de ne şans varmış ha arkadaş.
Görüntüleri sosyal medyada paylaşan deneyimli pilotlar büyük ilgi gördü.
Ee, normalde bizim sürekli uçuş yaptığımız bölge, bizim buranın havası biraz çok stabil, çok güven veriyor ve e, birazcık deneyimlerimizden dolayı yola çıkarak böyle bir şey, yani daha önce görmüşsünüzdür, Ölüdeniz'de koltukta uçanlar, orada bu, biz böyle bir aktivite yapalım dedik. Yani havada ne kadar rahat olabileceğimiz kanıtlamak için gibi e, vesaire yani.